Sporla devam edeceğiz. Süper Lig'de Galatasaray seksen dokuzuncu dakikadaki golle üç puan almasını bildi Gaziantep'ten.
Galatasaray şampiyonluk yarışında son dakikada bulduğu golle hız kesmedi.
Bu yarışı yine e, aynı şekilde sürdürüp yine Mayıslar bizim e, demek istiyorum.
Trendyol Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında Gaziantep'i konuk eden Sarı Kırmızılılar, Barış Alper Yılmaz'ın seksen dokuzuncu dakikada attığı golle iki birlik galibiyete ulaştı. Konuk ekip yirmi dokuzuncu dakikada Arda Kızıldağ'ın golüyle öne geçti. İkinci yarıda büyük baskı kuran Galatasaray, yetmiş ikinci dakikada oyuna sonradan giren Zaha ile skoru eşitledi. üç puanı bu sezon ilk golünü atan Barış Alper Yılmaz getirdi. Süper Lig'de iç sahadaki on ikinci maçını da kazanan Sarı Kırmızılılar'da teknik direktör Okan Buruk, Fenerbahçe ile nefes nefese giden yarışta puan kaybına tahammülleri olmadığını söyledi.
Hani iki takımın bu e, pozitif havada, e, rüzgarda e, puan kaybetmemek için. Çünkü puan kaybı eskiden belki bundan önceki senelerde ligde puan kaybı normal karşılanabilirdi ama artık e, puan kaybı e, normal karşılanmıyor. Çünkü inanılmaz bir yarış var. O yüzden biz de hep kazanmak zorundayız. Fenerbahçe de e, kazanmak zorunda.
Kulüp tarihinde üst üste on beş iç saha maçını kazanan ilk yerli teknik direktör olan Buruk, transferde sol bek ve sağ bek takviyesi bekliyor.
Bir sağ bek, bir sol bek çok acele e, istiyorum. Hızlı bir şekilde Cuma gününe kadar e, bir sağ bek, bir sol bek transferi hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Zor bir dönem, zor mevkiler. E, tabii ki transferin son haftası. Burada oyuncu transfer yapmak çok kolay değil ama e, en iyisini yapmaya çalışacağız.
Puanını altmışa çıkartarak Fenerbahçe'yi takibini sürdüren Galatasaray, dokuz averajlık farkla ikinci sırada yer alıyor. Okan Buruk'un ekibi yirmi dördüncü haftada Cuma günü Yılport Samsunspor deplasmanına çıkacak.